Selamünaleyküm değerli dostlar. Kahrolsun İsrail, yaşasın Kudüs, yaşasın Kudüs'ün özgürlüğü diyoruz. Ama bir yerlerde bir eksiklik var. Bu eksikliği aslında konuşmak gerekiyor. Kahrolsun İsrail. Peki İsrail nasıl kahrolur? Peki İsrail nasıl kahrolur? Yahudiler nasıl dize gelir? Peygamber Aleyhisselam'ın Hayber'in fethinden yola çıkarak bugüne ışık tutmamız gerekiyor. Peygamber Aleyhisselam daha önce Medine'de fitneye sebep olan Yahudileri Medine'den kovmuştu. Ve Medine'den kovulan bu Yahudiler fethedilmesi imkansız gibi görülen Hayber Kalesi'ne sığınmışlar. Yaklaşık 20 bin civarında askeri olan Hayber Kalesi Peygamber Aleyhisselam'a ve Müslümanlara karşı müşrikler ne zaman birleşse bu fitne ateşini yine körükleyen aslında Hayber ve Hayber'deki Yahudilerdi. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam Hayber'in fethi için harekete geçti ve ordunun komutanlığını bizatihi kendisi üstlendi. Fakat Hayber'e geldiklerinde o Hayber Kalesi'ni almak bir türlü mümkün olmadı. Ve Peygamber Aleyhisselam bir ordu komutanı olarak şöyle bir karar aldı. Hemen stratejik bir kararla hemen eğer teslim etmezseniz hurma ağaçlarını keseceğiz dedi. Ve hurma ağaçlarının kesildiğini gören Yahudiler direkt kaleyi teslim etmek zorunda kaldılar. Değerli dostlar, kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail, yaşasın Kudüs'ün özgürlüğü. Fakat Yahudi malları bugün kullanılmaya devam ediliyor. Dolayısıyla bugün eğer gerçekten her Ramazan'da, bayramda, Müslümanların kutsal günlerinde sürekli İsrail bugün Müslümanlara zulmediyor, başlarına bomba yağdırıyor ve Mescid-i Aksa'nın aynı zamanda köleliği bu anlamda maalesef devam ediyor. Bu anlamda bugünün hurma ağaçları Yahudi mallarıdır. O günün Hayber'i ise bugünün İsrail'idir. Bu anlamda eğer gerçekten samimi bir şekilde kahrolsun İsrail diyorsak ve samimi bir şekilde yaşasın Kudüs'ün özgürlüğü diyorsak, yaşasın Kudüs'ün özgürlüğü diyorsak iki şeye ihtiyacımız var bugün. Bir, Yahudi mallarını boykot etmek ve almamak. Bizim hayat standartlarımız mı düşecek biraz? Orada Müslüman kardeşlerimizin hayatı sona eriyor. Öldürülüyor, şehit ediliyor. İki, bir davanın devam edebilmesi için olmazsa olmaz şart, prensip, kural, düstur, Şuur kazandırmaktır. Bugünün gençliğine Kudüs şuurunu anlatmamız gerekiyor ve İslam kardeşliği şuurunu anlatmamız gerekiyor. Gönüllerine nakşedelim ki bir futbol maçından sonra bağırıp çağıranlar aynı zamanda Mescid-i Aksa için sesini yükseltebilsinler. Bu anlamda şuur şart.